Yani sen burada olduğun sürece bu konu kapanmayacak. Cemre içeriden çıksa bile sürekli Sinan Erler'in gündeminde olacaksınız. Bir de gazeteciler var biliyorsun. Sürekli peşindeler. Cemre içeriden çıktı diyelim. Sürekli haberinizi yapacaklar. Sorun çıkacak.
Zaten bu herif Kuzey giderse şikayetimden vazgeçerim dememiş mi? Başka türlü bu Cemre'nin bunun elinden kurtulacağı yok.
Yok. Yok yani.
Lan alçaklığın bu kadar nasıl olur ya? Hay ben onun kalıbını... Bu herif var ya, resmen bu oğlanı buradan sürmek istiyor. Evinden barkından etmek istiyor.
Ya Allah'tan hani bu makaranın İstanbul dışına şubeleri açıldı ya. Bir süreliğine işte onlardan birinin başında durursun. Duruşma oldukça gelir. O da gerekirse tabii. Yani gerekirse. Ama yani senin her şey unutulana kadar bir süre gözlerden uzak durman gerekiyor. Kuzey.
Bu herif var ya, sırf Kuzey hırsından yapıyor bunu. Uğraşmak olsun diye yapıyor. Hadi diyelim ki Kuzey gitti. Yani şehirden gitti. Ne olacak? Ya da İstanbul'dan gideceğim dedi de gitmedi. O zaman ne olacak ya? Ne yapacak bu herif?
Ama Kuzey'in bir söz verdiğim sözünden dönmeyeceğini biliyor. Ha? Kuzey tamamen ortadan kaybolacağım derse.
Tamamen ortadan kaybolmak ne demek ya? Bir süreliğine demek istiyorsun herhalde.
Tamam yani işte bir süreliğine. O zaman adam da sözünde duracak.
Şeytan diyor var ya, git bu herifin kafasına böyle.
Ya baba.
Lan resmen herif hayatımıza müdahale ediyor be.
Cemre serbest kalmadan hiçbir yere gitmem.
Ya ben garantisini veriyorum sana. Bak işte o kadar gittik adamla konuştuk, ikna ettik. Söz aldık. Bundan sonrasında ben halledeceğim, merak etme. Yani senin için en iyisi neyse onu yapacağız. Ha bu arada nereye gittiğini de kimseye söylemeyeceğiz. Ya bir oyuna falan gelme. Ama gözün kulağında burada olacak. Sürekli iletişim halinde oluruz. Tamam? İçin rahat olsun yani. Kuzey bak öbür türlü kendini suçlayacaksın. Bir çözüm yolu vardı da yapmadım diye kendini yiyip bitirirsin, olan sana olur. Adamın böyle bir şartı var ve bunu kabul etmekten başka şansımız yok.
Ne şartı lan bu? Böyle bir şart mı olur ya?
Ya adam diretiyor baba, ne yapalım? Kuzey bak söz konusu Cemre'nin özgürlüğü. Tamam hiç kimse için değil ama Cemre için yap bunu. Rica ediyorum senden yeni bir kriz çıkarma. Cemre için daha da zorlaştırma bunu. İşte bir süreliğine kaybol ortalıklardan. Sessiz sedasız git. Cemre için.
Söyle herife. Teklifini düşünmeden kabul ediyorum.
Tamam, ben buradan defolup gideceğim. Yeter ki sözünde dursun it. Anladın mı?
Merak etme.
Nereye gidiyorsun lan? Kuzey!
Tamam baba, yalnız kalsın biraz. En doğru kararı verdi. Her şey düzelecek, merak etme.
Aramızdaki tek engel bu parmaklıklar. Her saniye bu lafın geçiyor aklımdan. Buradan bir an önce çıkmak için imzaladım o ifadeyi. Tek engel burasıysa gerçekten o anda senin yanına gelebilmemin en kısa yolu bu gibi geldi. Ama sonra pişman oldum. Az ceza almak için yapmadığım bir şeyi yaptım demek ağır geldi. O pisliğe yenilmiş hissettim kendimi. Avukata engel olmak için hemen haber yolladım ama inşallah geç kalmam. O savcılığa verdiyse bile ben mahkemede hakimin karşısında ifademi reddederim. Çünkü ben masumum. Çünkü sen benim yanımdasın. Çünkü bizim aramızdaki tek engel artık sadece bu parmaklıklar. Bundan sonra ne olursa olsun başkalarının kararlarına boyun eğmeyeceğim Kuzey. Suçsuzum ama eğer bunu ispat edemezsem de bu cezayı çekerim. Sonunda kavuşacağımızı hayal ederek dayanırım buna. Çünkü artık sadece tek engel bu parmaklıklar.
Tuncel'in mekanına uğradım, çıktığını söyledi seninkiler.
Bu akşam bu şekilim.
Bu şekilsin, onu görüyoruz da. Cemre'nin hapisten çıkma ihtimali varmış. Sen niye hala bu şekilsin onu anlamadım ben.
Cemre özgürlüğüne kavuşana kadar da böyleyim.
Haklısın aslında. Yani ben de bugün haberi alınca bu işin içinde bir iş var dedim. Avukatını aradım, ona sordum. Onun da haberi yokmuş ifadeden. Fazla umutlanmamak lazım.
Cemre bu Nisan'ın başında ilk mahkemede serbest kalacak. Bahar'ı dışarıda karşılayacak. Ben buna eminim. Sen ne zaman isteyeceksin demedi.
Ne?
Demedi diyorum, demedi. Ailesinden isteyeceksin değil mi?
İsteyeceğim tabii. Tabii isteyeceğim de yani daha oturup Demet'le bir tarih konuşmadık.
Tamam, beklemenin alemi yok. Bir hafta 10 gün içerisinde olsun bu iş, tamam mı?
Biraz çabuk olmaz mı?
Hayırdır oğlum, yan mı çiziyorsun?
Saçma sapan konuşma oğlum. Ne yan çizmesi, olur mu öyle şey? Ben Demet'i seviyorum, evleneceğim de. Yani Kuzey, bunun bir sürü prosedürü var, işlemleri var, başvurusu var, bilmem ne. Yani öyle niye şimdi böyle birdenbire 10 gün içinde bu işi halledin diyorsun anlamadım ben. Ya hem Demet'le konuşamadık daha nasıl bir yol alacağız diye.
Tamam o zaman konuşun diyorum işte Demet'le. Halledin bu işi.
Ya Kuzey, onun ailesi müsait mi? Bizi kabul ederler mi? Bizimkiler müsait mi bilmiyorum ki. Daha bir şey konuşamadık yani.
Tamam konuş, ayarla herkesi. Mahallede bak orada burada falan insanların içerisinden dolaşıyorsunuz. Oyalanmayın, adını koyun. En geç 10 gün içinde de söz kesin.
Ya haklısın Kuzey, tamam da.
Ya ben söz kesilecek diyorsam kesilecek. Dahası B'si yok bu işin.
Tamam.
Anladın mı?
Anladım. Tamam Kuzey.